Denizli'nin Beyağaç ilçesi Sandras Dağı Çiçek Baba zirvesine yakın bölgedeki Çiçek Baba Kurganı ve Kartal Gölü çevresinde yaklaşık yedi asırdır yöre halkı tarafından Yörük Türkmen kültürüne özgü Eren Günü etkinlikleri yapılıyor.
Bu akşam Beyağaç Kartal Gölü Eren Günü şenliklerindeyiz. Bütün Beyağaç burada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım.
Ateşler yanıyor her yerde. Size tek tek göstereceğim.
Ağustos ayının son perşembesi Eren Günü. Çiçek Baba adlı Eren'in mezarı kabul edilen kurganda üç veya yedi dönülür, dua edilir, dilek dilenir. Denizli tarafından gelenler Kartal Gölü'nde o gece konaklar. Sandras Dağı'nın zirvesindeki kurgana yürüyerek çıkar. Köyceğiz tarafından gelenlerse Çiçek Baba'nın mezarının bulunduğu tarafa geceden direkt gelip konaklar.
Yapacağız. Çok güzel bir etkinlik. Ee, Türkmen Alevi etkinliği. Yarın kurbanlar da kesilecek. Ee, öğleye doğru etkinlik bitecek. Her sene Ağustos ayının son perşembesi etkinlik oluyor. Ee, çok güzel. Her sene buradayız.
Teşekkürler Hasan Bey verdiğiniz bilgiler için. Ben de sizinle bu konuyu biraz konuşmak istiyorum. Bulunduğumuz yer muhtemelen bin altı yüz bin yedi yüz metre kotlarında Kartal Gölü'nün bulunduğu yer. Burası adeta dağın zirvesi, nazar boncuğu gibi bir gölümüz var, Kartal Gölü. Bu gölün etrafında biraz evvel size gösterdiğim yörük ateşleri yanıyor her yerde. Bu ateşlerin başında her bir aile çadırları var. Burada konaklayacaklar ve bulunduğumuz ortamda herkesin ceketi, paltosu var, çok soğuk. Ancak büyük bir mutlulukla burada konaklıyor insanlar. Yarın da buradan sabah ezanıyla Kurgan mezara, Eren Baba'nın mezarı kabul edilen Kurgan'a doğru bir yürüyüş yapılacak. Orada kurbanlar kesilecek, adaklar adanacak, dilekler dilenecek. Belki de beş bin yıllık bir Türk adetiyle karşı karşıyayız.
Ertesi sabah şafak vakti Eren'de de Çiçek Baba ziyareti yapılır, dua okulur, dilek tutulur. Türbe çevresinde üç veya yedi kez turladıktan sonra kurban kesilir, sofralar kurularak paylaşılır.
Bugün Ağustos ayının son perşembesi. İnanış, yerel inanışa göre üç kez, beş kez veya yedi kez Eren Kurgan'ın mezarın etrafında dolaşılıyor. Biz de onlarla beraber şu anda mezarı dolaşıyoruz.
Kurban Bayramı'nda da benzer şekilde kurban etleriyle sofralar kurulur, kardeşlik, dostluk pekiştirilir.
Denizli Beyağaç ve Muğla Köyceğiz Belediyesi bugüne büyük önem verir ve halkın ihtiyacı olan lojistik desteği de sağlamaktadır. Eren Günü etkinliğine Denizli ve Muğla illerinin yanında tüm ülkeden gelen halk bilimciler, tarihçiler, Türkologlar katılır ve inceleme yapar. Eren Günü binlerce yıllık eski Türk adetlerinin ve inanışının bir örneğini oluşturur. Bu yılki Eren Günü kutlamaları kapsamında çarşamba günü Beyağaç ilçesinde panel düzenlendi. Panele Profesör Doktor Turgut Tok, Doçent Doktor Devrim Alkaya, öğretim görevlisi Tolga Bakırtaş ve Eren Fehmi Eroğlu konuşmacı olarak katıldı. Panelde Beyağaç ve ülkemizde Eren kültürü, Çiçek Baba hakkında tarihi bilgiler ve kırsal kalkınma konuları ele alındı.